Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Şark kasabını sizlere tanıtacağız. Sevgili dostlarımız, burası bin dokuz yüz altmış altıdan bugüne kadar babadan oğula en güzel bir şekilde Sıhhiye Caddesi'nde hizmet veren bu güzel dostumuz Cemal Gürsel Karaman'ın bu güzel kasap dükkanını sizlere tanıtacağız. Sevgili dostlarımız, burası nerede? Burası Sıhhiye Caddesi, Hazreti Ömer Camii karşısı, Özel İdare İşhanı No on dokuz Van'da değerli dostlarımız. İrtibat telefonu veriyorum. sıfır beş yüz kırk iki beş yüz seksen altı elli dokuz kırk bir sıfır dört sıfır beş yüz kırk dört üç yüz iki altmış beş altmış beşten siparişlerinizi verebilirsiniz değerli dostlarımız. Gürsel Karaman'ın bu güzel Şark kasabında sizlere sunmuş olduğu hizmetler şunlardır: gerdan, antikot, konf, konfile, sokum, bonfile, tranç, nuar, kot, nuar, kol incik, yumurta, pençata, döş, kürek gibi ve de tavuk ürünlerini de sizlere aynı zamanda hizmet sunan Şark kasabını şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız sevgili dostlarımız. Değerli dostum Gürsel Karaman'ın bu güzel yerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da şark, et ve tavuk ürünlerini sizlere tanıtacağız sevgili dostlarımız. Burası nerede? Burası Sıhhiye Caddesi, Hazreti Ömer Camii karşısı, Özel İdare İşhanı No on dokuz Van'da değerli dostlarımız. Burası Gürsel Karaman'ın kasap dükkanını en güzel bir şekilde sizlere tanıtacağız. Gürsel Karaman'ın irtibat telefonunu veriyorum değerli dostlarımız. sıfır beş yüz kırk iki beş yüz seksen altı elli dokuz kırk bir sıfır beş yüz kırk dört üç yüz iki altmış beş altmış beşten ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi sizlere en güzel bir şekilde Şark kasabını bin dokuz yüz altmış altı senesinden bu tarafa sizlere hizmet sunan bu güzel yeri sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Şimdi hemen Gürsel Karaman'ı sizlere Şark kasabını en güzel bir şekilde tanıtalım değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Şark kasabını Sıhhiye Caddesi'ndeki bu güzel kasabı sizlere tanıtıyoruz.
Gürsel Karaman'ı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten burası çok güzel, hijyenik ve de orijinal aynı zamanda ürünleriyle sizlerin hizmetinizde. Görüyorsunuz burası müşterileri gayet böyle e, sırada insanlar. Çünkü işini iyi yapan bir insan elbette ki. Şöyle bir müsaade eder misiniz? Şu ürünleri bir çekelim. Görüyorsunuz değerli dostlarımız, muhteşem bir şekilde ürünlerini vitrine en güzel bir şekilde koymuşlar.
Evet tam kilo ki boy haşya.
Bu güzel dostlarımız. Hakikaten tebrik ediyoruz Gürsel Bey'i.
Amcamıza afiyet olsun. Efendim yengem. Kuyruk. Kuyruğun kilosu şu anda yetmiş lira yengem.
Görüyorsunuz.
Taze, taze
Değerli abicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
organik kuyruk.
Ne aldın?
Et aldım, tavuk.
Yarım kilo
Et aldın.
Evet.
otuz beş lira.
Tavuk aldın.
Evet.
İsim nedir?
Husret Kılıç.
Nusret abicim nasılsın? İyisin?
Teşekkür ederim, sağ ol. Allah razı olsun.
Ee, Şark kasabından aldınız.
Ee, evet.
Ee, daha mı hijyenik?
Tabii ki de güvenilir.
Daha mı güvenilir?
Zaten devamlı burada alıyoruz alışveriş. Çok de teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Hayırlı günler diliyorum.
Çok değerli bir insandır.
Çok çok teşekkür ederiz.
Temizdir.
Evet.
Size de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben de sizlere teşekkür ederim canım abicim.
Sağ olasın. Hoş geldin. Sağ olasın.
Eyvallah, sağ olun. Evet, yine burada güzel insanlar sıradalar. Sizleri tanıyalım abicim.
İsmim Azmi. Bodrum'da oturuyorum.
Bodrum'da oturuyorsun.
Bodrum'a giderken bir Van etini yiyelim dedik.
Ey maşallah.
Onu da eski kasabımızdan alalım dedik.
Değil mi? Ne güzel, ne güzel. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim. Rica ederim.
Hayırlı günler diliyoruz sizlere. Yine amcalar burada. Görüyorsunuz değerli dostlarımız. Yine Gürsel Bey merhaba.
Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz.
Vereyim sana şeyi.
Şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim güzel insan. bin dokuz yüz altmış altıdan bu yana bu güzel hizmeti müşterilerinize sunuyorsunuz.
Evet.
Sizleri tebrik ediyoruz aynı zamanda.
Çok minnettarız aynı şekilde.
Evet.
Baba şuradan bir otuz beş lira alabilir misin? Evet. Ee, sizin e, bu faaliyetinizden dolayı evvela teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ olun.
Kitle, kitlesel bir program sergiliyorsunuz. Mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Halkımıza hizmet etmekten onurluyuz. Neden dolayı? Dürüst bir hizmet ettiğimizden dolayı onurluyuz. Ee, halkıma çok teşekkür ediyorum. Vatandaşa çok teşekkür ediyorum. Bizleri tercih ettikleri için çok minnettarız.
Evet, teveccüh ediyorlar gerçekten sizlere.
Tabii çok babadan oğula gelen bir sanatı sergilemek bizim için bir iftihardır, bir gururdur.
Ne güzel.
Halkıma çok minnettarım. Bizi tercih edenlere çok çok müteşekkirim.
Yani çok minnettarım. Başka diyecek sizden de.
Allah senden razı olsun güzel insan. Hakikaten bunlar kuzu değil mi aynı zamanda?
Aynen aynen bunlar bizim yöresel çok natürel kuzumuz.
Kuzu. Bu etleri bizlere tanıtır mısınız?
Tanıtayım. Şu an askıda bulunan etlerimiz kuzuydu. Kuzu but.
Evet.
Yanında kuzu kuyruk, taze kuyruk.
Evet.
Vitrinde sergilenmiş olduğumuz etimiz şu dana kol.
Evet.
Böyle e, löp halde işlenmemiş.
Evet.
Yani vatandaş geldiği zaman etin hangi kısım olduğunu bilsin.
Değil mi?
Natürel olduğunun farkına varsın.
Evet.
Aynı şekilde onun yanında kuzu döş doğranmış haliyle aynen.
Evet. Değil mi? Ne güzel.
Ee, şunun yanında dananın pirzolası, aynı zamanda şu an halk diliyle dana bel veya diğer bir dille antrikot, şu antrikot kemikli antrikot ama.
Helal olsun.
Şurada kuzunun kısımları tabi.
Evet.
Kuzu aynı şekilde but, kuzu kol, kuzu e, kapama veya şuradan itibaren pirzolası.
Hey maşallah.
Yani biz bunun hani geleneksel bir parçalama olduğu için halkın bazı şeyleri göz gözüyle görüp şahit olması açısından, dolayısıyla günlük taze Bolu'dan Bey Pilic'in günlük taze pilici gelir bize.
Ne güzel.
Yıllardır satarız biz bunu.
Evet.
Aynen göründüğünüz, göründüğü gibi gördüğünüz şekilde işimize devam ediyoruz.
Evet. Maşallah sizlere ya. Helal olsun.
Eksik olmayın.
Değerli dostum, bu bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum Gürsel Karaman. En son ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın?
Her daim şark, et ve tavuk ürünlerinde kalın.
Şark.
Müteşekkiriz, minnettarız.
Allah senden razı olsun.
Çok minnettarız.
Maşallah, subhanallah. Ticari hayatında başarılar diliyorum.
Çok minnettarım, çok müteşekkir ediyorum.
Eyvallah, sağ olun, var olun. Evet, yine burada böyle güzel dostlar var.
Eyvallah.
Onları da tanıyalım. Merhaba canım.
Merhaba hocam, benim ismim Abdullah.
Bodrum yolcusu gerdanlar.
Ee, Şark kasabında çalışıyorum. Bu üç buçuk dört sene yakındır.
Evet. Kaç seneden beri buradasın?
Memnunuz işim. Dört.
Dört seneden beri.
Dört yıldır buradayım.
Maşallah, tebrik ediyorum.
Çekirdekten yetişme bir kasabım.
Evet.
Ondan sonra bu tezgah helal bir tezgahtır. Yani tabi tabi kuzu şey kesimlerimiz sadece kuzu ve dana.
Organik aynı zamanda. Maşallah.
Farklı bir şey kesmiyoruz. Yani ustamız da hep bize dürüst çalışmayı öğretti. Hep dürüst çalışmakla çabalıyoruz.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Artık başımızdan hocam.
Allah razı olsun.
Cümlemiz.
Yine
Rahat.
Kim?
Gel abi.
Yok şöyle.
Evet, yine burada güzel bir kardeşimiz, genç bir
Abi hoş geldiniz. Sağ olun abi.
Abi.
kardeşimiz var. Sizleri tanıyalım.
Gürsel
Benim ismim Rohat hocam.
Evet, ben
Ben de dört beş ay olarak burada çalışıyorum.
Kaç yıl?
dört beş aydır burada çalışıyorum.
Ey maşallah.
Çok güzel çalışma arkadaşlarımız var.
Evet.
Yerimden memnunum, güzelim müşterilerimizi, etimiz, reyonumuz. Yani insanımız çok iyi burada yani alışveriş için. Yani iş yerimden memnunum.
Allah razı olsun.
Severek yapıyorum bu işi.
Ne güzel. Ne güzel kardeşim benim. Ben de sana çok teşekkür ediyorum.
Yuşa.
Rica ederim, hoş geldiniz.
Sağ olasın, var olasın.
Sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Rica ederiz, sağ olun.
Çok hızlı bir şekilde gel.
Yuşa!
Yine Şark Kasab'ın yeğeniyle bir tanışalım. Kimmiş bakalım? Merhaba.
Merhaba.
İsim nedir?
Muhammed Yuşa ben. Am evet.
Muhammedciğim nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Kaç seneden beri buradasın?
Ben küçüklüğümden beri buradayım yani. Ara ara gider gelirim.
Ne güzel.
Yani işim başka, ben aslında üniversite mezunuyum ama amcama da böyle ara ara yardım ediyorum.
Tebrik ediyorum seni.
Sağ ol.
Seviyorsun işini.
Yani güzel bir iş, kafa dağıtıyorum, amcama yardım ediyorum.
Değil mi? Amcan oluyor senin.
Evet, amcam oluyor.
Gürsel Bey. Ama çok cana yakın ya.
Tabii.
Amcan gerçekten muhteşem. Böyle can ciğer, can ciğer.
O, o sizin muhteşemliğiniz, o sizin güzelliğiniz. Biz bu güzelliğimizi vatandaşın, halkımızdan alıyoruz.
Ey maşallah. Subhanallah.
Çok minnettarım.
Eyvallah.
Çok minnettarım.
Sevgiyle kal değerli dostum Gürsel Bey. Muhabbetle kal. En son Şark Kasabı bin dokuz yüz altmış altıdan bu yana bu hizmeti Vanların hizmetine en güzel bir şekilde sunuyor, sunuyorsunuz. Sizleri tebrik ediyorum. Ticari hayatınıza başarılar diliyorum. Sevgiyle kal, hoşça kal inşallah.
Siz de aynı şekilde aynı duygularla babadan oğula geçen bir mesleği yaptığım için İsmail Karaman adına, kendi adıma, bu müesseseyi çalıştırdığım vatandaşlarımın adına size çok teşekkür ediyorum.
Ben de sizlere teşekkür ederim.
Eksik kalmayın. Her daim böyle güzel kalın. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun Gürsel Bey. Çok teşekkür ederim.
Minnettarım. Çok minnettarım.
Gürsel Karaman.
Şeref verdiniz.
Eyvallah. Sen de şeref verdin, onur verdin.